Basınç konusuyla ilgili Çap Yayınlarına ait bu sorunun çözümünü yapalım şimdi. Kesit alanları şekildeki gibi verilmiş bir bileşik kabımız var. Kabın sağ tarafındaki kolda iki D yoğunluklu H yüksekliğinde bir sıvı. Sol taraftaki kolda ise dört D yoğunluklu yine H yüksekliğinde birbirine karışmayan türden sıvılar bulunmaktadır. K noktasındaki sıvı basıncı P olarak verilmiş. Aradaki şu musluk M musluğu açılıp yeni sıvı akışı dengelendiğinde K noktasındaki basınç kaç P olur? Öncelikli olarak şunu belirtelim. Akışkanlar yani sıvılar ve gazlar basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru akarlar. Şimdi aradaki M musluğunu açtığımızda hangi koldan diğerine sıvı akışı gerçekleşecek bunu söyleyebilmemiz için M musluğunun ilk durumda M musluğunun hemen sağındaki basınç değeriyle musluk hizasındaki hemen soldaki basınç değerlerini karşılaştırmamız lazım. Hangi tarafta basınç daha fazlaysa basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru bir sıvı akışı gerçekleşir. Hemen musluğun sağındaki şu K hizasına baktığımızda burada H yüksekliğinde iki D yoğunluklu sıvının yapacağı basınç, musluğun hemen solundaki kabın tabanı oluyor burası. Ne var? Yine H yüksekliğinde dört D yoğunluklu sıvının yapacağı basınç değeri bulunuyor. Dikkat edin, burada iki H D G'lik basınç, musluğun solunda dört H D G'lik bir basınç bulunuyor. Bu demektir ki musluğu açtığımda soldaki koldan dört D yoğunluklu sıvı sağ taraftaki kola doğru bir miktar akacak. Ee, ne zamana kadar? Buradaki basınç değerleri, tabandaki basınç değerleri, musluğun hemen sağ ve solundaki tabandaki basınç değerlerimiz eşit hale gelene kadar bu akış devam edecek. Şimdi bu bilgilerle burayı temizleyelim ve sorunun çözümüne geçelim. Önce verileni bir yazalım. İlk durumda K noktasındaki basınç P olarak verilmiş. H yüksekliğinde iki D yoğunluklu sıvının yapacağı basınç P olarak bize verilmiş. Şimdi musluğu açtığımızda soldan artık sağa doğru sıvı akışı gerçekleşeceğini söylemiştik. Diyelim ki bu akış X kadar yüksekliğinde bir sıvı aktığında dengeye gelsin. Yani tabandaki basınçlar eşitlenmiş olsun. Sol taraftan X yüksekliğindeki sıvı sağ taraftaki kola geldiğinde buradaki yüksekliği artık iki X kadar olacaktır. Çünkü kesit alanına dikkat edin, iki S'den bir S'ye yarıya düşüyor. Demek ki yüksekliği burada iki katına çıkacak. Evet, sağdaki şurayı sol taraftan gelen X yüksekliğinde dört D yoğunluklu sıvı doldurmuş olacak.
E bunun hemen üzerinde de kırmızı renkli, dikkat edin, şunun hemen üzerinde iki D yoğunluklu yine H yüksekliği. Bunda bir değişiklik olmayacak. Kırmızı renkli sıvının yüksekliği H olarak kalacak. E, dört D yoğunluklu sıvının hemen üzerinde H yüksekliğinde iki D yoğunluklu sıvı yer almış olacak. Şimdi sol taraftan X kadar sıvı eksildiğinde burada yeni yüksekliğim H eksi X kadar olur. Basıncın eşitlendiğinde akışın duracağını söylemiştik. O zaman buradaki yeni basıncımla sağdaki toplam yeni basıncım şuradaki birbirine eşit olması lazım. Soldaki basıncı yazarak başlayalım. H eksi X yüksekliğinde dört D yoğunluklu sıvının yapacağı basınç eşit olmalı. Hemen sağ koldaki toplam basıncı yazalım. Yine iki X yüksekliğinde dört D yoğunluklu sıvının yapacağı basınç artı onun üzerinde konumlanmış olan H yüksekliğinde iki D yoğunluklu sıvının yapacağı basınç değeri. Şimdi üç ifademiz var. Hepsinde de D G çarpanları var. Bunları şöyle sadeleştirebiliriz bütün ifadelerimizde olduğu için. Buradan işleme devam edelim. Eşitliğin solunda dört H eksi dört X eşittir. Hemen sağ tarafında sekiz X artı iki H kalacak. X'leri ve H'ları bir tarafa topladığımızda iki H eşittir on iki X. Buradan da X değeri bir bölü altı H olarak bulunur. Bu durumda sol tarafta kalan dört D yoğunluklu şu sıvının yüksekliğini bulalım. H eksi X yerine de bir bölü altı H değerini yazdığımızda beş bölü altı H yüksekliğinde sol tarafta dört D yoğunluklu sıvı bulunacak. Evet, şimdi X kadar sıvı aktı, sağ tarafta birikti. Yeni basınçlar eşitlendi. Yani bu noktadaki basınçla K noktasının yeni basıncı aynı oldu ve sıvı akışı durdu dedik. Sol taraftaki basınçla sağ eşitse o zaman hemen şuradaki yeni basınç değerimizi yazalım. beş bölü altı H yüksekliğinde dört D yoğunluklu sıvının yapacağı basınç. Bu aynı zamanda K noktasının yeni basıncı da olmuş olacak. beş bölü altı H çarpı dört D çarpı G. Dikkat edin şu ifadeye. Şuraya dikkat edin. Sorunun başında P eşittir iki H D G olarak verilmişti. Burada bakıyoruz dört H D G var. Demek ki bu noktadaki yeni basıncımız bunun yerine yazdığımızda beş bölü altı çarpı iki P yazabilirim. Bunun yerine iki P yazdık. Buradan da kabın sağında ve solundaki zemindeki basınç değerlerimiz, yeni basıncımız beş bölü üç P olarak bulunur. Cevabımız da E şıkkı olacaktı.